Kabuğa kalem aşılarda herek bağlamanın önemi. Şimdi görüldüğü gibi hereklerimiz böyle birbirine çatılı bir şekilde bağlanmış. Bağlandığında zaman da şunu bir alayım şuradan. Herekler böyle bağlandığı zaman da birbirine çarşaf gibi dolanmış. Eğer bu hereklerimiz böyle değil de düzgün bağlansaydı aşılar böyle birbirine girmeyecekti. Herekler nasıl bağlanmalı arkadaşlar? İki tane kalemin arasına bu şekilde herek bağlanmalı. Dipten bağlayacaksınız. Bir de karşılığına bağlarsınız. Ve aşılarımız iki tanesi bunun bu tarafına, biri bu tarafına, biri bu tarafına. Diğeri de aynı o şekilde bağlanarak büyütülür. Yoksa böyle birbirine bağlamadan hepsini toplar büyütürsen, ya sonuçta biz ağaç yapıyoruz arkadaşlar. O zaman da ne oluyor? Aha böyle birbirine giriyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Onu söyleyeyim size. Bunu şimdi sadece uçlarını alacağız. Kuru yerlerini. Aradaki fazla sürgünlerini alacağız. Bu şekilde bu sene büyüyecek. İlkbaharda bunlar artık biz kendimiz budamasını yapacağız. Bu sene ilkbaharda biz normalde Mart'ta budama yapılması gerekiyordu. Bahçe sahibi biraz kendi yapmaya kalktı. Onu da yapamadı. Yapamadığı için de sonra bizleri davet etti ve geldik. Budamalarını şimdi yapıyoruz. Bunlar eğer, bakın buraya hep sonbahar erken donları zararı bu kurular. Bunların uçları, taze yerleri sonbaharda soğuklar başlamadan önce alınsaydı ağaçlar bu şekilde sürgünler donmayacaktı. Ve bundan bu sene güzel bir taç alınacaktı. Şöyle bir şurada bir gösterelim. Şuradan. Bakın burada bağlamanın zararlarını. Herekleri düzgün bağlamadığınız için bunlar hep birbirine sürtüne sürtüne zarar veriyor ve daha en küçük zarar bunlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. MS Tarım'ı takipte kalın. Herkese bol cevizli seneler, sezonlar.